Hocam bu nasıl soru Allah aşkına ya? Bunu nasıl çözeceğiz biz?
Taktiği var, gel gel gel, taktiği var, gel gel gel. Bak şimdi. elli kere anlattım. Eğer bu taktiği bilmezsen sittin sene yapamazsın bu soruyu. Bak önce A ve B sayıları tanımlıyorsun, tamam mı? Burada sakin olacaksın. Peki ikisinde bulunan en büyük ortak çarpan K olsun. Yani EBOB'ları zaten direkt K diye veriyorum, tamam mı? Burada da A'yı sağlatacak özel sayı X, B'yi sağlatacak özel sayı Y olsun. Şimdi bak EBOB A B'ye geliyorum, tamam mı? EBOB A B ne olur? İkisini bölen en büyük ortak bölen. Kim o? K. O zaman bak buraya K'yı koy. Ekok nedir? En küçük ortak kat, tamam mı? İkisinin en küçük ortak katı. Ya bunun katı olacaksa bir kere K X olacak. E bunun da katı olması mecburen Y gelecek. Bak sistem bu. X ile Y aralarında asal. Unutmayın. Bak X ile Y aralarında asal. Sonra bunları gel hemen korkusuzca yerine koy. Bak burada korkuyorsun, pes edeceksin biliyorum. Artı bir bölü K eşittir sekiz bölü on beş. Şunu X ile genişlet. O zaman ne geldi pay kısmı? bir artı X Y bölü K X Y. O da eşittir sekiz bölü on beş. İçler dışlar yap. Ne gelir? on beş artı on beş X Y eşittir sekiz K X Y. Tamam. Şimdi on beş burada dursun. Ortak bir şey parantezine alman lazım. Tamam mı? Uyanık olacaksın biraz. on beş eşittir. Ee, X Y parantezine alalım sağ tarafı. Oradan sekiz K kaldı. Şunu öbür tarafa attık. Eksi on beş geldi. Anlaştık bak burada. Şimdi on beş öyle sıradan bir sayı değil. Mesela bir kere on beş on beş. U A yapacaksın. üç kere beş on beş. beş kere üç on beş. on beş kere bir on beş. Şimdi bak X Y bir ise şurasının on beş olması lazım. O zaman sekiz K'nın otuz olması lazım. Sittin sene olmaz. Niye sekiz K otuzun e, eşit olamaz? Yani öyle bir K tam sayısı bulamazsın. Burayı yirmiye eşitlemen lazım. O zaman sekiz K yine yirmi olamaz. Burayı on sekiz eşitlemen lazım. sekiz K on sekiz olamaz. O zaman sekiz K'yı on altı eşitlersen bir gelir. O zaman sekiz K eşittir on altı. K ne geldi? iki. Şimdi o zaman bak tek sağlayan yer burası, tamam mı? Bak sadece burası sağlıyor. Öbürlerde K bir tam sayı çıkmıyor. Bak bir daha söylüyorum. Burası için otuz olması gerekiyor sekiz K'nın olmaz. Burası için yirmi olması gerekiyor, olmaz. Burası için on sekiz gerekiyor, olmaz. Burası için bir tek olur K iki. Şimdi X Y'yi bak X çarpı Y ne gelecek? on beş. Aralarında asal ya. O zaman ya bire on beşi seçeceksin. Bak aralarında asal. Ya üçe beşi seçeceksin. Hani bana toplamını sorduğu için on beşe bir, beşe üç almana da gerek yok. Tamam o zaman biz direkt e, X Y'yi şöyle alalım. X'i bir, Y'yi on beş alalım. Tamam mı? K'yı da iki alalım. O zaman iki kere bir, iki, iki kere on beş, otuz, iki kere üç, altı, iki kere beş, on. Bunları toplamaya başlarsan otuz, kırk, kırk altı, kırk sekiz. O zaman cevabımız Adana. Sorumuz nerede? Yektug Mat A Y T on soruda. Şöyle arkadaşlara şöyle dönüp de selam vereyim. Arkadaşlar çok emek verdik. İnşallah güzel olacak. Bak tam sınavda çıkabilecek bir soru. Tarihine, tarihine, her şeyine dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Sakarya'dan selamlar.